Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber etkinlik yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Evet.
Hayır, önce Ece başlıyor.
Önce ben
Şimdi kızlar bekliyoruz. Bekleyin Ece. Şimdi onları böyle boşluklu bir şekilde pipetleri takıyorsun. Ela sen otur. Şimdi bunu Ece yapacak, tamam mı?
tamam ederim.
Ama önce Ece yapması gerekiyor.
Tamam ederim.
Bir dakika. Senin görevin başka. Sen otur ve bekle, tamam mı? Sen de bunları takacaksın sonra.
Bu ne bu?
Bekle, ben sana anlatacağım, tamam mı?
Nereye duruyor?
Ben sana anlatacağım. Şimdi Ece önce görevini bitirsin.
Aa, bunlar düşüyor anne.
Bir şey olmaz. Tak bir tane. Boşluklu bir şekilde tak.
Ben ne bakayım?
Ben sana göstereceğim.
Ben bunu açacağım. Tamam açacağım.
Ben sana şimdi anlat. Sıra sana geliyor. Bak 3 tane kaç tane kaldı Ececiğim senin pipetin?
2.
2 tane kalmış.
Oo.
Tamam. Biraz ayırık bir şekilde yaparsan daha iyi olur. Düşmezler. Şimdi sıra sana geliyor. Tamam mı Ela? Biraz sabırlı olalım. Ece biraz zorlandı sanki. Zor mu Ece? Evet. Bir dakika daha bitti mi?
Sıra bende.
Şimdi sıra Ela'ya geçti. Ela şimdi sen ne yapıyorsun? Bir dakika ben sana anlatabilir miyim önce? Bir dakika ben sana gösterebilir miyim?
Nereye diyor? Ben ederim.
Tamam şimdi ben sana bir anlatabilir miyim? Bana bakar mısın? Şimdi önce tamam bir tane.
Anne ben su içip geliyorum.
Bunu tutuyorsun. Bir dakika. Pipetin içine koyuyorsun. Anladın mı? Bak. Şimdi al bakalım bütün çubukları pipetin içine tak. Ece gel bak etkinliğimize.
Bunu da bu bitince yapmayacağız.
Ece etkinliğimizi beğendin mi?
Evet.
Ela'nın parmakları çalışıyor değil mi bu şekilde? Evet Ela'cığım tak bakalım.
Mela içlerine takıyor.
Evet içlerine takması gerekiyor.
Ben biliyorum artık.
Biliyor artık. Şöyle çevirelim.
Bunu da başka bir videomuzda yapacağız arkadaşlar.
Bir. Hiç mi güzel benim de?
Arkadaşlar bunu da başka bir videomuzda yapacağız.
Aferin benim kızıma.
Aklım gidecek.
Çok güzel yaptın. Senin parmakların çok güzel çalışıyor. Göster bakalım. Ece'nin de parmakları çok güzel çalışıyor. Hadi hoşça kalın diyelim o zaman.
Abone olmayı, tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.